Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere karşıma arkadaşlar. Bugün size enerji çekmeyeceğim. Neden? Güzel bir sponsor duranım var. Lütfen beni dinleyin. Lütfen beni araştırın. Lütfen beni dinleyin. Kanalımı beni dinleyin. Bugün sekiz Mart. Biliyorsunuz ki sekiz Mart Kadınlar Günü. E, kadınlar güçlüdür. Biliyorsunuz. Bütün anneler, çocuklar için, erkekler olabilir. Bu tarz şey, bu sevgi, duygulu ve bu şey olabilir. Biliyorsunuz bu Kadınlar Günü sekiz Mart'ta Kadınlar Günü kutlu olsun size. Sadece kadınların neden hissettiğini, neyi yapabilirsiniz? O işi anlamanız zor biliyorum ki bu Kadınlar Günü yani bütün anne, anneler, çocuklar, babalar, çocuklar için anneler, yaşlı, yaşlılar, dedeler, şeyler, akrabalar. Bunun için de bütün sevdiklerimizi eğitiyorum. Sizler benim söyleseniz dikkat edin. Yani bütün annelerin, bütün sevdiklerimiz Kadınlar Günü'nde yani biliyorsunuz kadınlar, yani kadının şekilleri hayır, erkeklerine sakın sataşmayın. Biliyorsunuz ki sakın sataşmayın. Şiddetlere hayır diyorum. Neden şiddetlere hayır? Çünkü erkeklere olabilir, alkol olabilir, bu tarz şeyler olabilir, tecavüz, tecavüz, bu tarz şeyler sakın yapmayın. Çünkü tehlike, çünkü tehlikeli bir yapmayın. Uyuşturucu şey kullanma, bunun psikolojik, bunu sakın yapmayın. E, biliyorsunuz kadınlar için en güzel kadındır, güçlüdür, e, cesareti ister. Bunu bu tarz ülkede kadınlar için anlamı istiyoruz. Lütfen beni izleyin, izleyin. Dikkat edin, izleyin. E, çok, çünkü önemli bu konu. Onun için anladığınız için teşekkür ediyorum. Kaç dakika? iki dakika oldu. E, lütfen bir eğitim lütfen. E, aşağıda kısmına yorum yazarsanız çok mutluyum arkadaşlar. Lütfen abone şişelim lütfen. İleride ileride gitmek istiyorum ileride. Lütfen abone şişelim ki e, bir şey olsun isteyeyim yani, biliyorsun yani başka bir şey istemiyorum. Sadece e, bu tarz şeyler düşün yani. Düşün yani kadın için ne yapabilirsiniz? E, sevgililer günü, bayramı kutlu olsun. Ondan sonra yirmi yılın kutlu olsun. Nice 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 yıllara. Ondan sonra kutlama, parti, bu tarz şeyler Budur arkadaşlar. Lütfen beni izleyin ki ben video kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beni izleyin ki şey olsun istiyorum. Beni izleyin ki yani kadın için güçlüdür biliyorsunuz. Anneciğim, seni çok seviyorum biliyorsundur. Beni izliyorsundur. Lütfen beni ihmal etme. Ne olsun anneciğim. Anneciğim seni çok seviyorum. Kadın, kadına günü kutlu olsun. Seni seviyorum anneciğim. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.